Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hırkamızın kol çalışmasını anlatacağım. Şu şekilde ön kısmını ben dokudum. Şişimin üzerinde ön kısmında 37 adet ilmeğim var. Şurada sabit almış olduğumuz ilmeği ben ön kısma bıraktım. Şu şekilde ön kısma bıraktım. Şimdi kol kısmı için şuradaki ilmeklerimi öreceğim. Örneğimin ön yüzündeyim. Burada da şu sabit almış olduğumuz ilmeği arka kısmı bırakacağım. Arada kalan ilmeklerimi kol için öreceğim. Dediğim gibi şu arada ajurumun içinde sabit olarak aldığım ilmeği arka kısma bırakacağım. Kol içinde 52 adet ilmeğim var. Bu arada onları kol için öreceğim. Ajur çalışmamızı 7 adet yapmıştık. Şimdi ayrı bir şişe ihtiyacımız var bu aşamada. Kol için 52 adet ilmeğimizi ön yüzde düz, arka yüzde ters, tekrardan ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde iki sıra düz olarak öreceğiz. Bu şekilde düz örgü olarak örmeye başladım. Sadece 52 ilmeğimizi öreceğiz. Şuradaki ayrımda sabit aldığımız ilmek arka kısma kalacak. Geri kalan ilmeklerimizi kol için öreceğiz. Ön kısımda düz, arka kısımda ters, tekrardan ön kısımda düz, arka kısımda ters olarak iki sıra örmüş olacağız. Toplamda 4 sıra. Bu şekilde sıralarımı tamamlayayım. Sizlere Selanik örneğinin kurulumunu göstereceğim. Sıralarımı tamamladım. Şu ilk kenardaki ilmeğimle son kenardaki ilmeğimizi düz örgü olarak örürsek kolumuz o kadar daha güzel oluyor ve birleştirirken daha düzgün bir birleştirme elde ediyoruz. Şimdi sıralarımı tamamladım. Selanik örneği için şu örneğimizin ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ördüm.
Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Selanik örneğimizi kurmadan önce bir ters bir düz olarak düz yüzümüzde örneğimizin düz kısmında bir ters bir düz olarak bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Arka kısımda Selanik modelini uygulayacağız. Bu kısmı bu şekilde bir ters bir düz olarak örelim. İpimi arka kısmı alıyorum, ters örüyorum. İpimi ön kısmı alıyorum, düz örüyorum. İpimi arkaya alıyorum, ters. İpimi öne alıyorum, düz. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayalım. Arka kısımda sizlere Selanik modelini göstereceğim. Bir ters bir düz olarak sıramı tamamladım. Şimdi örneğimizi uygulayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz. Düz olanı şu şekilde alttaki ilmekle beraber, yani şu şekilde üstten değil de bir alttaki ilmekle beraber düz olarak örüyoruz. İpimi arka kısmı alıyorum. Ters ilmeğimi ters. İpimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi üstten değil de alttaki ilmekle beraber ikisini aynı anda örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber aynı anda örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi ters, ipimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Örneğimiz bu şekilde Selanik örneğimiz. Tersleri normal örüyoruz. Düzleri bir alttaki ilmekle aynı anda örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Arka sıramı tamamladım. Örneğimin ön yüzündeyim. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz. Bunu tekrardan alttaki ilmekle beraber alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi ters, ipimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi ters, ipimi öne alıp düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Bu şekilde örneğimizi kurmuş olduk. Arka yüzde tersleri ters, düzleri iki ilmekle beraber, alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Her iki yüzde aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde 7 sıra olacak şekilde Selaniklerimizi örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Tersi ters, ipimi öne alıyorum. Düz ilmeklerimizi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Ön yüzdeki sıramı tamamladım. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeğim, ikinci ilmeğim düz. Onu alttaki ilmekle beraber aynı anda örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi ters, ipimi öne alıp düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber örüyorum. Bu şekilde örneğimizi kurmuş olduk. Bu örneği şu şekilde görünüşü. Bu şekilde örneğimizi 7 tane olarak yapıyoruz. Yani şu şekilde saydığımızda, şu öne çıkan düz örgülerimizi saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane olana kadar bu şekilde örüyoruz. Ben de 7 tane olana kadar öreyim. Sonra örgümüze devam edeceğiz. Örneğimi 7 tane olarak ördüm. Şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane olarak ördüm. Şimdi örneğimin arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünü tamamıyla ilk ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzümüzü ters olarak öreceğiz. Arka yüzümü ters olarak ördüm. Ön yüzümde şimdi kesme işlemi yapacağım. Kolda birkaç tane kesme işlemi yapacağız. Şimdi ilk kesme işlemimi yapıyorum. Şurada iki ilmeğimi aynı anda bu şekilde örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Sondaki iki ilmeğimi de aynı anda şu şekilde ikisini aynı anda örüyorum. İki yanda kesme işlemi yapmış olduk. 52 ilmeğimiz vardı. 50 ilmeğimiz kaldı. Şimdi arka yüzü ters olarak örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayayım. Arka yüzümü ters örgü olarak tamamladım. Ön yüzümde şimdi örneği kurmaya başlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim şu şekilde ters.
Üçüncü ilmeğimi düz, diğer ilmeğimi ters. Bu sırayı bir ters bir düz olarak tamamlayacağız. Arka kısımda Selanik örneğini uygulayacağız. Bu sırayı sadece bir ters bir düz olarak örelim. Bir ters bir düz olarak sıramı tamamladım. Şimdi Selanik örneğimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber, ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber, ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi alttaki ilmekle beraber. Bu şekilde örneğimizi kurmuş olduk. Bunu da 7 tane şu şekilde öndeki düz örgülerimizde 7 tane olana kadar tekrardan bu sırayı da bu şekilde örüyoruz. Şurada sizlere göstereyim kolumuzu. Burada 7 tane ördük. Düz çalışmamızı yaptık. 7 tane Selanik modelini ördükten sonra arka yüzde ters olarak ördük. Sonra bir bu taraftan bir tane de diğer taraftan birer tane ilmeğimizi kestik. Düz örgümüzü ördük. Tekrardan şu anda bu sırayı kurduk. Buradaki Selanik örneğimizi kurduk. Bu bittikten sonra arka yüzü ters olarak örüyoruz. Ön yüzde birer ilmek, başta ve sonda birer ilmek kesiyoruz. Daha sonrasında düz örgümüz bittikten sonra tekrardan Selanik örneğimizi kuruyoruz. Tekrardan burada kesme işlemini yapıyoruz. Örneğimizi kuruyoruz 4. sıra ve son kesme işlemini yaptıktan sonra tekrardan burada düz örgümüzü örüp şu şekilde haroşamızı örüyoruz. Şu kısma kadar bu şekilde örelim. Toplamda 4 yerde kesme işlemi yapıyorduk. 52 ilmeğimiz vardı. 50'ye düşürdük. Buradaki kesimden sonra 48'e inecek. Daha sonrasında 46'ya inecek. Bu şekilde kesme işlemlerimizi de yapalım. Bu şekilde örelim. Kolumuzu tamamlayalım. Kol için 4 dilim Selanik modelimi ördüm. Şimdi örneğimin arka yüzünde ters olarak ördüm. Ön yüzündeyim. Son kez kesme işlemini burada uygulayacağız bilek kısmı için. İlk iki ilmeğimi aynı anda örüyorum. Örneğimin ön yüzündeyim. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Düz ilmeklerimi ördüm. Sona geldiğimde de iki ilmeği aynı anda örüyorum. Son kez kesme işlemimizi yapıyoruz. Arka yüzde haroşalarımızı yapmaya başlıyoruz. Sıramızı haroşa olarak örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada 4 diş şu şekilde kol için 4 diş, 1, 2, 3, 4 diş haroşa ördüm. Sonrasında kol kesimini yaptım. Şimdi 4 diş haroşamı öreyim. Kesimi sizlere göstereyim. 4 diş haroşamı ördüm kol için. Şimdi kesimi yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğim üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde kesim işlemini yapıyoruz. Bütün ilmeklerimiz bitene kadar kesimi bitireyim. Kesimimi bitirdim. Şimdi kolumuzu birleştireceğiz. İsterseniz tığ ile birleştirin, isterseniz iğne ile. Ben iki yöntemi de sizlere göstereceğim. Tığ ile birleştirdiğimizde şu şekilde iki ucu aynı anda tutuyoruz. Şöyle iki haroşanın arasından tığımı geçiriyorum. Şu şekilde çıkıyorum. Tekrardan ipimi alıyorum. Geri çıkıyorum. İki haroşanın arasına ipimi geçiriyorum. Tığımı geri çıkartıyorum. Bu şekilde tığ ile de birleştirebilirsiniz. İpinizi kesmek istemiyorsanız iğne ile de birleştirebilirsiniz. Şu şekilde birleşime. Ben iğne ile birleştirmeyi daha çok seviyorum. Çünkü şu kolundaki kalınlığı çok sevemiyorum. O yüzden iğne ile şu haroşaların uç kısımlarını tutturarak kolu dikeceğim. Tığ ile birleştirdiğimizde ters taraftan birleştiriyoruz. Ama iğne ile birleştirdiğimizde düz taraftan birleştiriyoruz. Şu şekilde karşılıklı olarak iğnemi karşıya geçiriyorum.
Biraz uzunca ip olduğu için karışabiliyor. Şimdi burada şu çıkmış olan düz örgülerin uç kısımlarına ipimizi şu şekilde tutturuyoruz karşılıklı olarak ve çok güzel bir dikim elde ediyoruz. Şöyle karşılıklı olarak dikiyoruz. Kol birleşimimi yaptım. Bu şekilde görünüşü. Şu şekilde iğne ile kolumu birleştirdim. Şimdi burada ipimi şuraya ekleyeceğim ve arka kısmı düz olarak öreceğim. Düz örgü olarak yeleğimizin arkasını örüyorum. Diğer kol kısmına kadar diğer kol örgüsünü yapacağız. Yeleğimin hırkamın arka kısmını ördüm. Şimdi kol için şurada sabit ilmeğimi arka kısma ördüm ben. Geri kalan ilmeklerimi şuradaki sabit ilmeğimi ön kısma bırakacağım. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Kol kısmını başka şişle örüyoruz. Burada başka bir şişe daha ihtiyacımız var. Diğer kolu ördüğümüz gibi. Şimdi kolumuzu yeni şişimle beraber örüyorum. Düz olarak örgümü tamamlayacağım. Şuradaki sabit ilmeğime kadar. Burada sabit ilmeğimi ön kısma bıraktım. Şimdi buradan geri dönüyorum. Burada ilmeklerimi iki sıra örüyorduk. Aynı diğer kolda yaptığımız gibi arka yüzü ters, ön yüzü düz, tekrardan arka kısmı ters olarak örüyoruz. Şimdi bir sıra düz ördük. Arka kısmımızı ters öreceğiz. Ön yüzümüzü düz, tekrardan arka kısmı ters öreceğiz. Sıralarımı ben de tamamlayayım.
Sıralarımı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzündeyim. Burada örneğimizi kurmaya başlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi ters. Bir düz bir ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Arka kısımda, örneğimizin arka yüzünde Selanik modelini kuracağız. Onun için şu anda zeminini örüyoruz. Ön yüzde bir düz bir ters olarak sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Hırkamın arka yüzündeyim. Şimdi Selanik örneğini kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim düz. Düz olanları bir alttaki ilmekle beraber alıyoruz. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. İpimi öne alıyorum. Düz ilmeklerimizi alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Bu şekilde ikinci koldaki Selanik modelini de kurmuş olduk. Şişimde toplamda 52 adet ilmeğim var. Şimdi burada şu kısmı kurduk. Bunu 7 tane olana kadar şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diş olana kadar Selanik modelini örüyoruz. Daha sonrasında düz örgümüze geldiğimizde sağdan ve soldan birer tane kesiyoruz. Daha sonra tekrardan Selanik örneğini uyguluyoruz. Şu düz kısımlara geldiğimizde sağdan ve soldan birer tane keserek kolumuzu tamamlıyoruz. Bu şekilde ikinci kolumuzu da bu şekilde öreceğiz. Ben de o kolumu öreyim. Dikimini yapayım. Ön yüzü için şu öndeki kısım ve bedeni için tekrardan anlatım yapacağım. Hırkamın diğer kolunu da ördüm. Bu şekilde birleşimini de yaptım. Şu ön kısmını da düz olarak ördüm. Şimdi burada bütün bedeni arka yüzde ters. Şu anda arka yüzdeyiz. Burada ters öreceğiz. Kenardaki 7 kenar bandımız hariç. Onları düz öreceğiz. 7 bandımızı, geri kalanları ters olarak öreceğiz. Ön yüzü de düz olarak öreceğiz. Tekrardan arka yüzde ters, yani iki sıra düz örgü olarak öreceğiz. Şu anda kenar bandımı örüyorum. 7 taneyi düz. Şimdi geri kalan ilmeklerimi bütün bedeni ters olarak örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlayayım.
Ters sıramı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzünü düz olarak öreceğim. Daha sonrasında arka sırayı da ters olarak öreceğim. Ön yüzde örneğimizi, Selanik örneğimizi kurmaya başlayacağız. İki sıramı tamamlayayım. Sıralarımı tamamladım. Şimdi hırkamın ön yüzündeyim. Burada bir ters bir düz olarak sıralarımızı karşıya geçeceğiz. 7 tane kenar bandımı örüyorum. Düz olarak. Şimdi ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi ters. İlk ilmeğimi düz, sonraki ilmeğimi düz, sonraki ilmeğimi ters. Bir ters bir düz olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Arka sırada ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi bir alttaki ilmekle beraber alarak Selanik modelini uyguluyoruz. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şurada düz örgümüzü ördük. Şimdi şu Selanik modelini uygulayacağız. Koldaki gibi aynı şekilde bedene uygulayacağız. 12 sıra ara ile düğmelerimizi açıyoruz. Sonrasında şurada bir sıra düz, bir sıra ters, sonra haroşa 4 diş haroşa örüp hırkamızı kesiyoruz. Bu şekilde hırkamızın bedenini de bitirmiş olacağız. Ben de sıralarımı tamamlayıp sondaki bitmiş halini sizlere göstereceğim. Daha sonra kapşon yapımına geçeceğiz. Şimdi bedendeki sıralarımızı tamamlayalım. Hırkamı bitirdim. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Son kısımda 4 diş haroşamı ördüm. Hırkayı kestim. Düğmelerimi de diktim. Bu şekilde kollarımız bu şekilde bitmiş oldu. Eğer ki sizler kapşon yapmak istemezseniz bu hırkaya başladığımız noktada 4 diş haroşa ile başlayabilirsiniz. Ama ben kapşon yapacağım için bu şekilde ördüm. Şimdi ölçülerini sizlere vereyim. Kol altından kol altına olan uzunluğu şu şekilde 29 santim. Omuzdan aşağıya olan uzunluğu 33 santim. Omuzdan dip kısma kadar olan uzunluğu 33 santim. Bebek hırkası için yeterli olacağını düşünüyorum. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda kapşon kısmını anlatacağım. Yapmak isteyen arkadaşlar bir sonraki videomu izleyebilir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.